Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyisinizdir. Evet, şimdi yeni nesil sorulara yine devam ediyoruz arkadaşlar. Çarpanlara ayırmada, çünkü soru tipi çok fazla. Yani soru sorma seçeneği de çok fazla. Hemen bu soruya geliyoruz. Şimdi bize küpleri vermiş, özdeş, kendi aralarında özdeşmiş mavi ve kahverengi küplerimizi görüyoruz burada. Şimdi bunların birbiriyle alakalı şu aşağıda bir cümle verilmiş. Bu kutulardan ikisinin de desimetre cinsinden ayrıt uzunlukları bir sayının pozitif bölenlerine eşitmiş. Bu sayı hangisi olabilir diye bir e, şey söylemiş bize. Şimdi arkadaşlar burada unutmamamız gereken aslında denklem bilgisini bilmek. He, hocam değer vererek bulabilir miyim? Evet, bulabilirsin. Ama ben değer vermeyi çok sevmiyorum. Mesela ben şu kahverengi kübün bir kenarını A şeklinde söylersem, yani burası e, mavinin uzunluğu olmuş olacak, bakın. A artı iki olmuş olacak değil mi? A artı iki şeklinde yazdım. Eşittir dedim. Sonra devam ediyorum. Bakın burada dikkat edin, şurası iki A'ya. iki A çünkü iki tane A var. iki A'dan altıyı çıkardığımda otomatik ben neyi bulmuş olacağım? Mavinin uzunluğunu bulmuş olacağım. iki A artı altı dedim. E, denklem çözme sağa gitti, sola gitti. yedinci sınıftan hatırlayın. E, attım. A kaldı. Özür, eksi altı diyecektim. Burayı kusura bakmayın. Şurası eksi olacak. Eksiyi de sola attım. Ne geldi? sekiz oldu. Yani ben mavinin bir kenarını, yani A'yı sekiz buldum. Mavinin bir kenarını da on olarak bulmuş oldum. He, o zaman içinde sekiz ve on olanı arayacağım. E, burası zaten onla olan bağıntı sadece B seçeneğinde var. Yani cevabımız kırktır diyerekten bir sonraki soruda görüşürüz diyerekten sağlıcakla kalın.